Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere okuma maratonu çekiyorum. Biliyorsunuz önceki iki ya da üç önceki videomda demiştim ki bir okuma maratonu planlıyorum 15 tatilde. Katılmak isterseniz hepinizi beklerim demiştim. Ve okuma maratonumuz bu pazartesi günü, yani yarın başlıyor. Ve işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gününe kadar sürecek bir maraton. 4 günlük bir maraton. 4 günde 4 kitap okumayı hedeflediğim bir maraton. Ya şöyle bir şey var. Mesela pazartesi başlıyor diyorum ama hani ben bu gece başlayacağım maratona. Öyle planlıyorum. Umarım. Öyle. Şimdi size okuyacağım kitapları göstermek isterim dostikler. Evet. Bu arada hani böyle bir kriter falan koymadım. İstediğiniz her şeyi okuyabilirsiniz. Bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz hepimiz gökyüzü olmak istediğinde maratonu gelecek. Ama onu şöyle düşünüyorum. Bir hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu yapmayı düşünüyorum. Buradan da haberiniz olsun. Eğer katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Her şeyi Instagram hesabımda da bulabilirsiniz. Şuraya ya da şuraya bir yere yazarım onu da. Oradan takip ederseniz daha haberdar olursunuz. Evet. Şimdi ben şöyle kitapları günlere bölmedim aslında. Böleyim mi? Böleyim hadi. Evet. Okuyacağım ilk kitap Hekate'nin Kızları'nı okuyacağım. Bu kitap aslında bende bir seneden beri sanırım var. İlk çıktığı andan beri var aslında. Ama ve bir türlü oturup okuyamadım. İkinci kitabı falan çıkacaktı. O yüzden onu bekliyordum. Ve işte dediğim gibi bunu okumaya karar verdim. Hem eğer beğenirsem direkt ikinci kitabını da alırım. Direkt seriye devam ederim diye düşündüm. Öylelikle Hekate'nin Kızları okuyacağım ilk kitap. Şuna bakın ya. Umarım beğenirim. <clears throat> Biraz böyle fantastik bir şeyler okuyasım var. Bu arada biraz tozlu sanırım. <laughs> Gezmek kaçtı yani. Bu ne? Neyse işte dostlar, bir bu. Okuyacağım ikinci kitap. Bizimle başladı, bizimle bitti. Bu kitabı da bayağı merak ediyorum. Çünkü yani okuyan kim okuduysa, bakın kim okuduysa aşırı beğendi, bayıldı, öldü, bitti. Yani ben dedim ki bu kitabın neyi var bu kadar, değil mi? Bayağıdan beri var bende aslında ve bayağıdan beri alsam mı almasam ikilemde kaldığım bir kitaptı. Ben çok dram sevmiyorum biliyorsunuz. Yani gerçek hayat öyküsü hoşuma gitmiyor. Ama Colleen Hoover'ın kitaplarını çok seviyorum. Yani Her Kalp Kırılır'ı falan çok severek okumuştum. O yüzden bunu da merak ediyorum. Öyle bunu aldım. Aldım ne ya? Okuyacağım yani. <laughs> Sanki kitap alışverişi çekiyorum ya. Dostlar, kitap alışverişi demişken. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Şimdi baktım bir kitap alayım falan diye böyle şey, hani aşk hipotezi falan çıktı ya. Onları almak için internet sitesine girdim. 4 kitap ekledim sepetime.
4 kitap 150 lira. 4 kitabın 150 lira olduğu bir ülkede biz kitap okumaya çalışıyoruz. Ve hani onu gördükten sonra dedim ki ben kitabı almıyorum yani. Çünkü gerçekten hani o kadar bir kitaba o kadar para vermek istemiyorum. Bugün şey fark ettim. Eskiden böyle internet sitesindeki fiyatlar kitabın normal fiyatıydı. Biz internet sitesinden mesela 19'a alırdık, 18'e alırdık. Efesus yayınları için konuşuyorum. Gerçekten o kadar fazla zam geldi ki ne yapacağız hiç bilmiyorum. Biraz gerçekten üzücü bir durum. Yani eskiden mesela ben eski ilk kitap alışverişi yaptığım zaman 6. sınıftayım sanırım. 6 kitabı 100 liraya almıştım ve hani şu anda 6 kitabın 2 kitap 100 lira. Gerçekten <laughs> içimde bir sızı. <laughs> Neyse umarım daha güzel olur her şey ve umarım daha kolay kitaplara erişebiliriz diyerekten 3. kitabımı gösteriyorum. Ateşin Peşinde. Bu kitap bir Enemies to Lovers kitabı zaten biliyorsunuz. Aşkım bir tane. Bu kitabın ikinci kitabı çıktı. Yıldızları Özgür Bırak sanırım o da. Onu da yani aynen Hekater'in Kızları'nda olduğu gibi hani bunu da okuyayım. Eğer beğenirsem seriye devam ederim diye düşünerekten bunu okumaya karar verdim. Çünkü hani alacaksam hepsini bir toplu alırım. Artık bir daha almam seri devamlarımı diye düşünüyorum. O yüzden bunu okuyacağım. Okuyacağım son kitap Zalim Prens. Zalim <laughs> Prens'in bende zaten ikinci kitabı var biliyorsunuz eğer kitap alışveriş videomu izlediyseniz. Ama üçüncü kitabı yok. Dedim ki şimdi ben bir Zalim Prens'i okuyayım. Bakayım duruma göre belki üçüncüyü de alırım diye Neden düşündüm yaptım bilmiyorum.
Düşündüm.
Garip. Bir tık garip değil mi dostlar? Evet, benim okuyacağım kitaplar bunlardı. Dediğim gibi pazartesi günü maratonumuz başlıyor. Perşembe günü saat akşam 00'da bitiyor. Burada yansımadan şuradan kendime bakasım geliyor. Çünkü bakın telefonumun <laughs> kamerasında yüzüm yamuk şöyle duruyor. Neyse, hiç komik değil. <laughs> Öyleyse dostlarım. Belki böyle okuyacağım kitaplarda değişiklik gösterebilir. Zaten hani bunu vloglamayı düşündüğüm için okuma vlogumda siz her şeyi görürsünüz. Öyle Lordlar ve Varislerin de okuma vlogunu çekmeyi düşünüyorum. Onlar aşklarım, bir tanelerim. Orada duruyorlar. Yerim. Neyse işte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım maratona katılırsınız. Maratona katılıyorsanız aşağıya okuyacağınız kitapları yazarsanız çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.